BrainMiner kadrajından hepinize selamlar. Ben Aziz. Bugün Python tabanlı bir sesli asistan yapacağız. Bunu telefonlarda, Android cihazlardaki Google Asistan, işte iPhone, iOS cihazlar için Siri, ne bileyim evlerdeki Alexa olur. Bu tarz şeylere benzeyen bir sesli asistan yapımına başlayacağız. Öncelikle bir giriş yapalım. İleride geliştireceğimizi düşünüyorum zaten. Hep beraber ne kadar ileri gidebileceğimizi göreceğiz. Hemen yeni bir proje oluşturarak çalışmaya başlayalım. Öncelikle bilgisayarımda kullanacağım editörü açmam gerekiyor. Ben Visual Studio Code kullanıyorum. Siz isterseniz Sublime Text kullanabilirsiniz veya başka editörleri de kullanabilirsiniz. Mesela örnek olarak PyCharm var. Biraz daha acemiyseniz PyCharm'la başlamak daha kolay olabilir. Çünkü benim burada yapacağım birçok şeyi öncelikle PyCharm kendi bünyesi altında hızlı bir şekilde hallediyor. Ben dediğim gibi Visual Studio Code üzerine anlatacağım. Çünkü elim buna yatkın ve kullandığım eklentiler biraz daha işime yarıyor diyebilirim. Ben daha öncesinden projeyi yapacağımız yere ayarladığım için sadece klasör oluşturarak proje kurulumuna başlıyorum. İsmini verdikten sonrasında ben bu klasörün içerisine tekrardan giriş yapacağım. Çünkü bir ses dosyası indirmemiz gerekecek internetten ve bunu sürekli olarak başka, daha doğrusu dışarıya indirmemesi için, direkt olarak çalıştığımız ortama indirmesi için tekrardan klasörün içine girdim ve işlemlere başlıyorum artık. Bir adet buradan hoş geldin kapatıp yukarıdan bir file açıyorum ve ismine ben main.py olarak vereceğim. Burada py verdiğim zaten Python uzantısı gözüktü. Bizim bu projeyi yapabilmemiz için birkaç tane kütüphane import etmemiz gerekiyor. Bu kütüphanelere de aşağıda isimlerini vereceğim. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. İsterseniz benim bulduğum şekilde internetten bulabilirsiniz. Ben bu projeyi Python 3.6.8 üzerinde yapacağım. Çünkü biraz daha stabil çalıştığını gözlemledim bu tarz şeylerde. Bu yüzden zaten bildiğim olarak stabil çalıştığı için şu anlık bunu kullanacağım. Hatalarla uğraşmak istemiyorum. Python sürümünüzü kontrol etmek isterseniz konsola Python yazdığınızda, eğer ki Linux kullanıyorsanız Python 3 yazmanız gerekebilir veya bilgisayarınızda Python 2 kuruluysa yine Python 3 yazmanız gerekebilir. Bunu da öncelikle söyleyeyim. Ben Python yazdığımda gördüğünüz gibi ana sürüm olarak Python 3.6.8'i kullanıyor. Çünkü ben buradan 3.6.8'i kullanıyorum ve daha üst sürümlerini bilgisayarımdan kaldırdım. Aynı şekilde burada 24 Aralık 2018 üretimli bir Python sürümü olduğunu ve 64 bitlik bir Python sürümü olduğunu bizde söylemiş. Şimdi biz bu neden öğrenmek istedik? Bunu ileride göreceksiniz. Birazcık kurulum yaparken bir takım hatalar alırsanız bunu özellikle gelip buradan kontrol etmeniz gerekiyor. Bunu öncelikle söyleyeyim. Şu anda ekranda gördüğünüz bu 4 tane modülü önce indirmemiz, ondan sonra da projemize import etmemiz gerekiyor. Hadi öncelikle ondan başlayalım. Ben kendim kullanırken bir virtual environment kullanıyorum ama sizin bunu kurmanıza gerek yok. Bu yüzden ben buraya atlayacağım ve buradan sonrasını size göstereceğim. Eğer ki isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Ben de onu bir sonraki videolarda gösterebilirim. Bilgisayarda bir komut satırı açarak başlayabiliriz işleme. Veya aşağıda gördüğünüz gibi buradaki terminali de kullanabilirsiniz ama ben bu komut satırını kullanmayı tercih ediyorum. Buraya pip install deyip buradaki size verdiğim işte ses tanıma motorunu ismini girmeniz yeterli.
Biraz bekledikten sonra kendisi kuruyor ve gördüğünüz gibi kurulum başarıyla tamamlandı diyor. Bu kadar basit aslında. Hepsini tek tek kurup geliyorum. Python 3.6.8'i kullandığım için hiçbir modülde bir hata almadım ama eğer ki 3.6.8'in üzerinde veya altında kullanıyorsanız bir takım hatalar alabilirsiniz. Özellikle PyAudio kısmında. PyAudio'da bir hata alırsanız bunu nasıl çözeceğinizi de hemen göstereyim. Öncelikle buradaki linke giriyorsunuz. Karşınıza resmi olmayan kütüphanelerin verildiği bir internet sitesi çıkıyor. Fakat endişelenmeyin, bunlar sizin için işinize yarayacak şeyler. Ben tekrardan buraya linke giriyorum. Oynattığım için kayboldu. Ve gördüğünüz gibi burada PyAudio kısmı bizi karşılıyor ve burada PyAudio'nun yanında 3.9, 3.8 gibi ibareleri görmektesiniz. Burada kaç sürümünü kullanıyorsanız burada onu seçiyorsunuz. Örneğin ben 64 bit, gördüğünüz gibi daha demin AMD 64 yazıyordu. 64 bit 3.6.8'i kullandığım için 3.6'yı seçiyorum. Ve bunu buradan tıkladıktan sonra bilgisayarıma inmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi indirme tamamlandı diyor. Ben bunu proje dosyama dahil ettim fakat sizin bunu yapmanıza gerek yok. Ben şu an hızlı bir şekilde size göstermek için bunu yaptım. Buraya aynı şekilde pip install diyorum. Ve bu sefer PyAudio deyip bu modülün ismini girip enter'a basıyorum. Fakat yani çalıştırıyorum. Fakat bunu yapmama gerek yok çünkü ben başarılı bir şekilde kurdum. Eğer ki başarılı bir şekilde kuramadıysanız bunu yöntemi deneyebilirsiniz. Bu şekilde çözeceksinizdir. Benim artık komut sistemiyle işim bitti. Bunu kapatabilirim ve aşağıdaki terminali de kapatıyorum. Yine işim bittiği için. Şimdi sıra geldi artık kodları yazmakta ve bunları çalıştırmakta. İlk işimiz tabii ki kütüphaneleri import etmek olacak. Biz buraya 3 tane kütüphane import ettik fakat biz demin 4 tane kütüphane indirmiştik. Bunlar için daha doğrusu o sonuncudaki PyAudio için size şunu söyleyebilirim. Buradaki gTTS'in yani Google'ın yazıyı sese çevirme eklentisi için kullandığı köprü olduğunu söyleyebilirim. Fakat yine de bizden isterse buraya import PyAudio yazarak ben bunu buraya ekleyebilirim. Fakat dediğim gibi şimdilik eklemeyeceğim çünkü ihtiyacım yok. İlk işimiz bizim sesli asistanımızın tabii ki bize bir konuşma vermesi. Çünkü bizim burada asıl ihtiyacımız olan şey bizim yazımızı okuması değil, bize karşı bir cevap verebilmesi. Bu yüzden öncelikle bir konuşma fonksiyonu tanımlıyoruz. Ben bu konuşma fonksiyonuna speak diyeceğim ve kodun tamamını İngilizce olarak yazacağım. Şimdi biz bunu yazdıktan sonra bunu öncelikle bir çalıştırıp kontrol edelim. Bakalım çalışıyor mu? Çalışmadı. Çünkü neden? Biz burayı sadece kaydettik fakat oynatmadık. Şimdi aynı şekilde buraya playsound deyip file ismini veriyoruz ve bundan sonra çaldığını okutacak.
Hello.
Duyamıyorum çünkü kulaklığım aşağıdaydı.
Hello.
Herhangi bir şekilde hata vermeden bize hello olarak okuyabildi. Buraya ben gördüğünüz gibi İngilizce bir şey yazdım ve okutuyorum şu anda.
Hello, my name is Aziz.
Ne kadar İngilizce de yazmış olsam dil Türkçe olduğuna rağmen bunu okuyabildi. Bunun sebebi de şöyle söyleyebilirim. Ana dili İngilizce olduğu için her şekilde İngilizceyi aradan çekip alabiliyor ve okuyabiliyor, dinleyebiliyor. Gerçekten bu olayı çok beğeniyorum. Yani isterseniz çift dilli olarak hem İngilizce hem Türkçe olarak programlayabiliyorsunuz. Ben buraya şimdi tekrar bu sefer Türkçe bir şey yazacağım. Hava çok sıcağı şimdi okutalım.
Hava çok sıcak.
Gördüğünüz gibi bunu okuyabildi. Fakat şimdi diyorsunuz ki bu çok yavaş okuyor. Bunu birazcık hızlandırmanın, biraz daha hızlandırmanın bir yöntemi var. Ben buraya yavaş modunu false olarak tanımladığımda
Hava çok sıcak.
daha da akıcı hale getirmenin bir yöntemi var. Biraz daha işte 1.2x kadar hızlandırarak sesi. Fakat şöyle bir problemimiz var. Onu yapmayı ben şu anlık bilmiyorum. Araştırıyorum. Eğer ki bulabilirsem onu da buraya ekleyeceğim zaten. Daha pratik, daha hızlı bir şekilde, daha akıcı olarak bizimle neden konuşmasın. Ama şu an gözlemlerime göre birazcık karışık ve biraz zorluyor. O yüzden şu anlık biz normal olarak bir sesli asistan tasarlıyoruz. Bazı kişilerde şöyle bir hata verebilir. Bu sound'u burada ikinci kez daha doğrusu kaydederken aşağıda bir hata verip bütün döngüden çıkabilir. Bunun için de aşağıya, daha doğrusu önce bir kütüphane import etmeniz gerekiyor. Import os diyorum. Ve buraya da os.remove deyip file ismini veriyorum. Bakın şimdi solda answer'ı görüyorsunuz. Çalıştırıyorum.
Hava çok sıcak.
Geldi, çalıştırdı ve bilgisayardan tamamen sildi. Böylece bilgisayarda yer de kaplamayacak ve en sonunda söylediğinde başkası bakmak istediğinde bulamayacak. İleriki videolarda bizi sürekli dinleyecek ve bizim ona söylediklerimize karşı cevap verecek. Gerekiyorsa aksiyon alıp yapması gereken işleri yapacak. Yani bunu tamamen gerçek bir sesli asistan gibi programlayacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.